Tavanın yağısı gitmiş ya. Yağ mı da yok, cila mı da. Cila cila. <coughs> Ah Romeo. Romeo. Neden Romeo'sun sen? Hoş geldin.
Nasıl hoş geldin?
Hoş geldin. Ev benim, koltuk benim, kan benim, damar benim.
Abi bir dakika, evde koltuk da onun mu?
<laughs>
Değil abi.
Bunun mu?
Ya onun da değil de senin de değil yani. Bu gene flowarını değiştirmiş <laughs> abi.
<laughs>
Ha, gözlüğü bu sefer alnına yerleştirmiş. Yani alnından bir şey görmeye çalışıyorum bunu zaman.
Yok, benim alnım açık ya. Oradan dem vuruyor.
Ben sana gönderme yap.
Ufak ufak.
Abi bu <laughs> yani niye böyle şeyler yapıyorsun? Şu an fark ettim biliyor musun? Hayvancağızla uğraşma yani.
Hayvancağız değil, onun bir adı var.
Adı mı var? Adı ne?
Tabii onun adı İdris.
İdris mi?
Evet.
Abi çok güzel bir isim olmuş. Şimdi ismi İdris olanlar sana <laughs> aşağıda yorum olarak benim götümü niye ters çeviriyorsun diye gelirlerse şaşırma yani.
<laughs> İdris ismini severim bu arada. İleride olur kısmet bu işler. Şimdilik kedi yapabildim ama ileride çocuğum olursa adını İdris koyacağım.
Kedi mi yapabildin?
Tabii.
Nasıl kedi yapabildin?
Baya. Ya bu zamana kadar filmlerde gençliğimizde ne izlediysek hepsini yaptım. Ben de kedi oldu.
Ha, şu an anladım. Yani jeton biraz <laughs> geç düştü, kusura bakma. Abi sen aslında başka bir mesleğe mensup bir kişisin. Evet, şimdi mensup deyince biraz farklı oldu da.
<laughs> Ajanım. <laughs>
<laughs> Yok ajan değilsin, o kadar değil de.
Pezevenk.
Yok anasının nikahı yani sen de.
Filme dem vurmaya çalıştım. Götüm mü açıldı benim acaba ya hafiften?
Götün mü açıldı?
Ha, galiba.
Seyirciyi tamam mı? Götünden mahrum bırakma. <laughs> Senin asıl işinin ben dövmecilik olduğunu biliyorum. Yani bir sanatın başka bir dalı olan.
Asıl işim değil o benim. O benim hobim.
Abi bayağı iyi bir hobi ama.
Teşekkür ederim.
Yani bir ara internet sitem falan vardı. Bayağı böyle dövme falan yaptırıyordun. Hatta dizilerde bir şeyler yapmıştın. Onu bir anlatsana.
<laughs> Gerçi anlatmasak daha iyi. Çünkü bir tane dizi vereyim ismini değil mi?
Dizinin ismini verme canım yani. Olayı anlat.
Dizinin ismini vermeyeyim. Bir tane dizi.
Ücreti falan da söylemene gerek yok.
Diziye ben dövme yapmaya başladım. Dizi 8 bölümde <laughs> iptal oldu.
<laughs> Senin dövmenle alakalı mı?
<laughs> Bilmiyorum benim dövmemle mi alakalı.
Ha şimdi dövmeyi sen mi yarattın yoksa onların yarattığı bir figür var mıydı?
Onların zaten tasarladığı bir figür vardı. Ya işin aslı şöyle. O sıra dövmeyle uğraşıyorum. Dövme sanatçısıyım aslında da. Aslında da tuhaf. Burayı kes ya. Kes aman koyayım.
<laughs> Ya orayı kes burayı kes.
Kes lan.
Yok abi.
Dövme sanatçısıyım aynı zamanda da.
Zamanda da.
Aynı zamanda da.
Aynı zamanda demen yetiyor.
Zaman.
Oradaki daha fazla. Ne yapamıyormuş? <laughs> İki satır yazıyı yazamıyormuş.
Daha fazla kullanıyoruz.
<laughs>
<laughs> Ki bir de benim kitabım var.
Ya
<laughs> Telefon çaldı. Dedi ki telefonunuzu falancının filancının filancısının filancısından aldık.
Oho dıdısını.
Şimdi bu açıklama zaten komple şey tuhaf.
Ya nereden geldi bu arama hesabı?
<laughs> Tabii. Biz dediler bilmem ne bilmem ne dizisini çekeceğiz. Onun için bir küçük dövme işimiz var. Bize dediler geçici dövme yapar mısınız? Ben dedim geçici dövme yapmıyorum. Çok ısrar etti. Kalemle de olsa karalasanız da yeter dedi. Çok ısrar edince de o sırada hani iş, para, iyi bir şey, dövmeyle uğraşıyorum zaten. Gönderin bari gelsinler dedim. Getirdiler çocuğu hakikaten. Oturduk, bir sürü kalem denedim. Denediğim kalemleri de sevmedim. Sonrasında eyeliner fikri geldi aklımıza. Eyelinerla yaptık dövme.
Nasıl oldu peki?
Fotoğrafını çekip gönderdik. Bir tür yılan dövmesi.
Görüntüsü nasıl oldu?
Görüntüsü gerçek dövme gibi oldu.
Ya abi sanatçılık böyle bir şey diyorsun yani.
Bildiğiniz eyeliner. Yani şimdi <laughs> övünmek gibi olmasın da.
<laughs> Yapıyorum bir şeyler.
<laughs> Burada da götümü avuçlamam. <laughs>
<laughs> 8 bölüm boyunca sen bir tane dövme yaptın.
İşin aslı öyle olmadı aslında. Bir tane dövme yaptım, gönderdim herifi. Ben zannediyorum bitti. Sonrasında akşam 7-7.30-8 arası bir daha aradılar. Dediler ki bu dövme silindi. Tabii silinir. <laughs> Eyeliner o.
<laughs> Geçici.
<laughs> Geçici. Sonrasında dediler gelir misin buraya? İşte çok zor durumda kaldık. Çekim aksıyor. Şöyleydi böyleydi. Orada devam ettik. Set bitene kadar. Ondan sonra işleyişin içerisinde fark ettik ki benim bütün çekim boyunca dövme eğer gözükecekse bütün çekim boyunca orada olmam gerekiyor.
Ha, bu da artı bir para demek aynı zamanda. Yani para için <laughs> mesleğini setlere taşıdı.
Yani tabii canım hiç öyle dertlerimiz yok. <laughs> Hatta 8. bölüm son kapanış final bölümü. Bir tane çocuk getirmişler figüran garibim ya. Çocuğu da geldiği ajanstaki ajansın sahibi gazlamış bunu. Demiş ki <laughs> sen demiş bu devamlı rol güvenlik müvenlik ama hani o kadar da şey.
Ha, dövmen de var zaten.
Tabii tabii siktir boktan güvenlik değil dövmelisin falan. Sen bir şeyin adamın ajanı gibi bir şeysin orada falan diye gazlamışlar bunu. Benim rolüm abi devamlı falan dedi bana. <laughs> Benim dövmemi iyi yapasan ha dedi.
<laughs>
<laughs> Bilmiyor.
Ama aslında bilmiyor işin iç yüzünü.
Dedim senin dövmesi en iyi olacak dedim. <laughs> Merak etme.
<laughs>
Yaptım bunu dövmesini. Sete çağırdılar. Bunu yatırdılar yere. Girer girmez. Hemen kafasını çevirdiler. Şuradan şakaktan bir kan. <laughs> Bir de böyle fotoğrafını çektiler. Sonra dizide dizinin içerisinde telefonda onun fotoğrafını gördük. Dizide görmedik. Kamera onu çekmedi.
He, anladım.
<laughs> Telefon içinde fotoğraf oldu.
Yani ölü bir gibi gönderildi yani.
Direkt ölü girdi diziye.
<laughs>
<laughs> Zaten yatırıp kanı damlatınca herifin bütün morali gitti.
Ama devamlı o herhalde öldükten sonra astral boyut <laughs> geri geleceğini falan düşündü.
Devamlılık o kadar hani. Ölü. <laughs>
Peki abi şey diyeceğim. Hani bizi izleyenlere falan dövme yapmak için yani yapar mısın daha doğrusu? Hani onlar talep ederlerse.
Yapar mıyım? Yani şu sıra çekimlerden, tekliflerden götümüz de kalktı. <laughs> Başımızı kaldıramıyoruz ama yani <laughs> yaparız tabii, niye yapmayalım?
Ya <laughs> ya şöyle bir gerçek var ama
Kanal bizim, makine bizim.
hala otobüse biniyoruz.
Otobüse binmiyoruz. Biz toplu taşıma kullanan <laughs> duyarlı insanlar.
<laughs> Ya o anlamda yani lafın gelişi öyle denir yani. Otobüs kullanıyoruz.
<laughs> Otobüs kullanmıyoruz. Kullanılan otobüse iştirak ediyoruz.
İştirak ediyoruz.
<laughs> Tabii.
Vay.
Akbil'le.
O ya da yaparsın.
Yani bu zaten benim hobim, sevdiğim bir şey. Severek yaptığım bir şey. Ben bunu para karşılığı bir şey olarak görmüyorum. Tabii ki bir karşılığını alıyorum. Çünkü o kadar malzeme harcıyoruz.
Ya ne malzemesi harcıyorsun abi?
Saat harcıyorum, zaman harcıyorum, bilmem ne harcıyorum. Kafa patlatıyorum.
Ya bırak şimdi zaman ve saat harcını doğru bir sanat yaptın doğru da yani şey nedir o alet elektronik değil mi abi sonuç olarak?
Hı.
Takıyorsun fişe çalışmıyor mu yani?
Elektronik değil, elektrikli.
Nasıl? Nasıl elektronik değil?
Elektrikli.
Abi elektrik giden şey elektronik olmuyor mu?
Elektronik süpürge mi diyorsun? Elektrikli süpürge diyorsun. Niye? Sistemi, düzeneği basit. Fişi var, motoru var. Elektrik motoru çeviriyor. Dövme makinesinde de bu. Elektrik motoru çeviriyor. Motor da iğneyi indiriyor, kaldırıyor.
E peki alet diyorsun.
Bu kadar. Alet.
Nasıl alet oluyor? Alet dediğin şey normal elektrik.
Alet herhangi bir şeyin, cismin formunu değiştirmene yarayan parça, malzeme. Ona alet derler. Bir de <laughs> Şu anki benliğim ve bilinç düzeyimle de bir şeyler yaşasak acaba neler olurdu?
<laughs>
Hangi pozisyon? Pozisyon ne lan?
<laughs> Pozisyon ne alaka?
Aklım futbola gitti. Öyle değil lan. <laughs> Futboldaki pozisyon.
Penaltı.
Ben tabii.
<laughs> Düdük çaldı.
Pandemik. Pandik.
Dur abi VAR'a gidelim. <laughs> Bakalım duruma nedir ne değildir.
<laughs> Var. O bir diziden alınma değil mi lan böyle?
Oradan almadım abi. Şu an şimdi video asistan hakemi var ya.
Nereden aldın? Video asistan hakemi mi?
Evet. Sen nasıl bilmiyorsun?
Video asistan hakemi.
Evet.
Ciddi misin? Böyle bir iş mi var?
Abi futbol bak futboldan o kadar uzak ki. O kadar uzak yani o kadar uzak ki haberi yok. Abi buna VAR diyorlar. Sistemin adı VAR. Video hakem sistemi. Video asistan diye geçiyor.
Sistemin adı var mı diyorlar. Video hakem asistanı mı var diyorlar.
<laughs> Abi öyle değil.
<laughs> Hani var deyince biri bir şey anlıyor mu?
Şimdi bak. Şimdi bak maç oynanıyor tamam mı? Bir penaltı pozisyonu oldu diyelim. Adam defans oyuncusu forvet oyuncusunu yere düşürdü. Hakem bunu görmedi mesela.
<laughs> Hı.
Hemen kulaklığına söylüyorlar. Diyorlar ki hakem hakem dön dön o pozisyon penaltı kafasına soktu.
İyi de onu söyleyen şeydi, izleyici, taraftar.
Hayır taraftar yok şu an ya. Pandemi var ya abi. Şu an bak şimdi.
E neydi o? Hakeme sözlük, eline gözlük. <laughs> O öyle değil miydi?
Abi o taraftar varken bak sen abi o kadar geride kalmış ki nasıl anlatayım ben. Yukarıda bir reji odası gibi düşün.
Yukarıda gayip değil mi?
<laughs> Ya reji odasında oturan hakemler var abi.
<laughs>
Ayrıca otururken bile para kazanıyorlar yani. Orada maçı izliyorlar onlar.
Ne sikko sikko işler çıkmış piyasaya ya.
Ya onlar maçı izliyorlar abi.
Millet işsizlikten kırılırken.
Ya bir dur. Onlar maçı izliyorlar. Maç anında bir pozisyon olduğunda hemen hakemin kulaklığına fısıldıyorlar. Diyorlar ki pozisyon penaltı. Adamın eline çarptı. Pozisyonu gel incele, izle.
İnceyle.
<laughs> Yani incele, HCL, izle, dıt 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 dıt. O da bakıyor abi. Uyarıyorlar. Hemen gelip geliyor köşede bir şey var. Oradan böyle izliyor. Dönüyor abi. Şu hareketi yapıyor. Yani diyor ki VAR'ı izledim. Şşt, penaltı diyor. Bitiriyor işi. Video asistan hakemi.
<laughs> Yalnız bunu dışarıda birine yapsa <laughs> döverler adamı lan.
<laughs> Ya amaç zaten bak bunun çıkış noktası yani televizyon dikdörtgen bir muhabbet ya.
Hani senin böyle içinden geçerim diyorlar.
Önceden kareydi zaten çabuk kapanır.
Hmm.
Şimdi uzun artık.
<laughs>
Hakem de böyle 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 yapıyor sonra böyle yapıyor ya. <laughs> Yani insanın aklına bir sürü şey geliyor.
Benim aklıma da şey geldi. Bu meslek çok sikko ya. Zamanında Jennifer Lopez'le klip çekimleri, dizi film çekimleri öncesi, o sahneler öncesi göğüslerini okşaması için birini tutmuş. Bak söylerken de heyecanlanıyorum. <laughs> Adamın işi bu. Okşamak, okşayıcı. <laughs>
Abi o nasıl bir işmiş ya? Ben ilk defa duyuyorum.
Okşayınca göğüs uçları dikleşirmiş. Bu diklik sahnede, kamerada güzel duruyormuş.
<laughs> Senin gireceğim mevzunu da amına koyayım.
Bu niye bizi arayan soran var mı ya? Bu niye kulağımızda?
Bilmiyorum. Herhalde çalan müziği dinleyeceğiz ya da bize bir şey söyleyecekler ondan. Halbuki karşımızda istediğini söyleyebilir.
Bir şey diyeyim. Biraz bir tuhaf oldu bu iş. Ben zannediyordum ki biz insanlara Ben zannediyordum ki biz bir odada olacağız. Biz insanlara sadece sesimizle onların şeyine, evine gireceğiz. Ama şimdi seslen giriyorken ben mesela şu an boxer'ımla oturmak istiyorum. Güzel kardeşim. Ben şu an boxer'ımdan neden oturamıyorum?
Ama boxer'ınla oturmak olmaz ki.
Ya boxer'ımdan oturarak ben burada programımı, hitabetimi bu güzel YouTube halkına anlatmak istiyorum. Ben bunu bu boxer'la niye yapamıyorum? Bunu bir açıklar mısın bana?
Ama kardeşim şimdi bak sen olayı başka şekilde algılıyorsun. Sen boxer'la yaparsan eğer bunu adam evinde izliyor, ünlü birisi de izleyebilir. Ama bak sevgili kardeşim, en sevmediğim şeyleri yapıyorsun. Ben sana burada bir şey anlatmaya çalışıyorum. Oradan bardağında içtiğin çayı höpürdetiyorsun.
Çay höpürdetme, çay höpürdetme yok, çay yok.
Olmuyor.
Devam et.
Allah.
Konuyu dağıtma, konuyu dağıtma sayın kardeşim.
Konuyu sen dağıtıyorsun sürekli. Demin kalem sağladın seyirciye buradan.
Asıl sorudan sapıyorsun. Bizim bugünkü konumuz neden bizim menajerimiz yok ve kadınlar üzerine konuşacaktık. Sen konuyu kaleme bağlıyorsun. Şimdi
Biz niye hep kadınlar üzerine konuşuyoruz?
çünkü biz erkeğiz, bu normal değil mi?
Normalde bizi izleyen bizi sapık falan zannetmesin sonra. Sevgili kardeşim Timuçin.
Şimdi bir erkeğin bir kadından bahsetmesinden daha doğal bir şey yok. Şimdi bu durumda da
Konu neydi?
bize konu sapıklık. Hayır ya. Bizim konumuz bizim neden menajerimiz yok ve kadınlar.
Kim ya bu Güray Koca? Kim ya bu Güray Koca? Kim ulan bu Güray Koca?
Sen bu Güray Koca diye araya giriyorsun. Niye giriyorsun? Kim ki bu Güray Koca ya? Sen girdin bu araya.
Bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Şey diyecektim sevgili kardeşim. Bizim niye menajerimiz yok? Konu oydu herhalde değil mi? Ya aslında genel olarak baktığın zaman sadece bizim menajerimiz yok değil. Aslında
Aramamış pezevenk. Görüyor musun bak kardeşim, aramamış.
ama ben bir şey anlatırken bölüyorsun beni. Bak ben bundan hoşlanmıyorum. Daha önce söyledim sevgili kardeşim, dostum Timuçin.
Menajer dedin ya, ben aramış mı diye bir bakmak istedim sayın kardeşim. Ama bakmış. Baktım ki aramamış.
Kim?
Güray kim ya?
Kim ulan bu Güray Koca?
Kim bu Güray Koca?
Ya sevgili kardeşim ben bunu anlamıyorum. Bunu ben niye takıyorum? Kendi sesimi duymuyorum.
Takma kardeşim benim. Takma yani.
Hayır yani bizi arayan soran mı var?
Evet. Bizi arayan soran yok. Bizi arayan var mı Şenol? Yok bak işte yani.
Şenol Siki taşlarına denk dolaşıyor orada. Ne yaptığı da belli değil ki. Biz yine takalım da sorun olmasın ya.
Takma sakın. Tak.
Takalım takalım takalım. Kalsın. Abi o değil de şimdi bana telefon geldi bir yerden. Ya filanca bir ajans, bir rol teklifi geldi. Bu teklifi değerlendireyim mi, değerlendiremeyeyim mi bilemedim. Ya bu işlerde normalde biliyorsun hani menajerlik sistemiyle ilerliyor. Hani yurt dışında da yapıyorlar.
Hı.
Şimdi menajerlik sistemi sen benden daha iyi biliyorsun. Sonuçta sen ta ne zaman <laughs> daha şuncacık çocukken <laughs> şuncacık çocukken şuncacık yalnız bir burada
Fi tarihinde. <laughs> Hala öyleyim ama.
çocuklar duymasın da oynadım.
<laughs> Menajerlik şöyle bir şey. Bu zamana kadar evet hala kimse tanımıyor beni. <laughs> Niye? Menajerlerim sayesinde. Menajerlik dediğin şey oyuncuyu işe pazarlayan kişidir. Ama bizdeki menajerlerin yaptığı iş emlakçılık gibi.
Yani bizi ev gibi görüyorlar.
Bizi ev gibi.
<laughs> 3+1.
Çünkü evin ederi varsa müşterisini gönderiyor.
Ya bir dakika şimdi ederi olmayan evleri bile ben çok iyi emlakçı arkadaşlarım var, ben tanıyorum onları. 200 bin liralık evi 300 bine satanları da biliyorum. Öyle bir anlatıyor ki, öyle bir ikna kabiliyeti var ki satıyor evi.
İş yapan menajerlerin zaten ellerinde piyasanın tanıdığı insanlar var. Onun dışındakilerle uğraşmak istemiyor çünkü hazırdan temizden parasını kazanıyor. Ekstra bir de niye çabası olsun ki?
Ya gerçi
Hele bir de senin için sen kimsin lan?
doğru, anladım.
Anlatabildim mi? Hani sen derken bizzat sana demiyorum.
<laughs> Anladım.
Bana da diyorum.
Ya şey gibi zaten abi, toplasan hani iki elin 10 parmağını geçmiyor yapımcılar.
E zaten koca sektör 3-5 tane yapımcının elinde dediğin gibi. 3-5 tane de menajer var. Hatırı sayılır.
Ya aslında menajerler çok da dediğin gibi hatırı sayılır.
Onlar da zaten kimsenin siklediği yok. Menajerler değil, menajercikler çok.
Ha, menajercikler doğru söylüyorsun.
Evet.
Bak bu gerçekten arkadaşlar hani size de bildirelim. Telefonunuza mesaj atan olur, Instagram'dan yazan olur. Gelin işte kaydınızı yapalım filanca diziye göndeririz falan. Bunlara kesinlikle kesinlikle yani.
Hele ki duyar kasalım. Hele ki bu işe gönül vermiş, bu işi yapmak isteyen hanım kardeşlerimiz. Şu şu rol, şu şu dizi, şu şu yapım şirketiyle çalışıyoruz kisvesi adı altında bilmem ne ajans, bilmem ne menajerlik eğer size ulaşıyorsa 5 kere belki 7 kere düşünün.
Şimdi sizi çağırıyorlar. Kayıt için bir bedel talep ediyorlar. Öyle bir bedel muhabbeti yok.
Kesinlikle yok.
Kesinlikle yok.
Eskiden de o.
Yani sizden direkt kayıtta işte 100 lira verin, 200 lira verin. Yok işte kartlarınızı ayarlayacağız, fotoğraflarınızı çekeceğiz. Sakın bu mevzulara inanmayın, kanmayın. Ertan'ın dediği gibi 7-8 kere falan düşünün yani.
Bir ara şey de vardı ha.
Hı.
Bilmem ne kadar kayıt bedeli, bir de üzerine 3 iş ücretsiz.
Tabii. <laughs> Oldu, bir de ben arkamı döneyim.
<laughs> Tabii.
Şey yap yani.
Ama bak şimdi bir yerden de başlamaları lazım. Öyle değil mi? Direkt menajer bulamaz yani.
İşte nereden başlayacaklar?
Selamünaleyküm ben oyuncu olacağım abi bana menajer ol demeyecek sonuçta.
Peki bu iş nasıl olacak?
Evet ben de onu diyorum, bu iş nasıl olacak?
İşte bu işin yolunu bulamadık.
Anladım.
Bu işin olur yok zaten. Eğer hakikaten sistem eleştirisi olarak almayın bunu tabii ki de. Bu iş hakikaten böyle 5-6 tane insanın elinde olmasa, gerçekten daha profesyonel olarak odalara bağlı dernekleri olsa ve gerçekten profesyonel insanları çalıştırsalar şu an sektör çektiği sancıyı çekmez. Sektördeki insanların hepsi de bok kaka demiyoruz. Birçoğu da etrafındaki oyuncu olmak isteyen ve bu işe gerçekten gönül vermiş ve yetenekli olan insanlardan çekinceli. Çünkü bir o kadar da aslında benim kaşım çok güzel, benim gözüm, benim kollarım var falan deyip ben bu işi yaparım diyen insan çok fazla. En kötüsü ne kaybedersin durumu var.
Sen benim menajerim olur musun?
Peki sen benim menajerim olur musun?
Tabii ki. Hiç düşünmem.
<laughs> Dizisi de var bunun.
Abi hoş geldin.
Pek de hoş gelmedin.
Hayırdır?
Temizleyebileceğim bunu.
Niye abi? Ben temizlikçi mi sandın sen beni? Ha?
Bütün bu yaptığımız o tuhaf tuhaf şeyleri, bunların insanlarda bıraktığı izleri temizleyebilecek misin?
Ne anlatıyorsun ya? Masal anlatır gibi anlatıyorsun. Dinleyelim bakalım. Yine bir şeyler anlatacaksın herhalde.
Geldin başımızı yaktın durduk yere. Senin yüzünden gelen tekliflerin hepsini de reddettik. Neymiş YouTube'muş, neymiş özgürlükmüş. Bir sürü taklalar attık.
Ya sen bir dakika şimdi hangi tekliflerden bahsediyorsun? Hangi teklif geldi milleti kandırıyorsun? Sana kim teklif göndersen kimsin ki? Kimsin ya sen? Kimsin ya?
Ben bana gelen bütün iş sırlarını, detaylarını sana vermek zorunda mıyım? Sana bilgi vermedim diye bana iş gelmedi mi zannediyorsun?
Aa, arkamdan iş çevirdiğini açık açık burada açıklıyorsun yani.
Ben senin arkandan niye iş çevireyim?
Eyvallah. Bilmiyorum abi yani işmiş diyorsun, bir şeyler diyorsun, kesin bir şeyler yapmışsın yani.
Nazar değer, mazar değer. Açıklamaya ne gerek var?
Ha sen de nazara da inanıyorsun. Üzerinde de bir ağırlık var mı bari? Kahve fincanını da kapatıyor musun?
Kültürel olarak, kültürel olarak, kültürel.
Ha, kültürel olarak. Peki bana şunu söyle ya, kültürel olarak dediğin nokta neresi abi?
Sana önce kültürün ne olduğunu anlatmak lazım galiba.
Ben kültürün ne olduğunu biliyorum ama sen kültürel muhabbeti yapıyorsun ya. Kültürü kendince bir betimlemişsin, üstüne de kültürel diyorsun. Onu bekliyorum açıkla diye. Ne oldu? Göt gibi kaldın değil mi?
Vallahi kaldım. <laughs> O zaman al sana bir dinamit. Kaç yaşına geldin? Koca adamsın. Haftada kaç kez banyo yapıyorsun sen? Keçe gibi kokuyorsun geldiğinden beri.
Program esnasında sürekli sırlardan bahsedelim. Program dışında sürekli sır anlatalım, sır anlatalım diyorsun da Ertan Gülseren'in sırrını kim siklesin abi? Kimsin ki sen?
Sen bunu hakikaten böyle mi anladın? Ben sana benim sırrımı senin sırrını anlatalım mı dedim. Ben sana bu iş nasıl yapılır, bu işin sırrını anlatalım dedim.
Ha sen bu işin nasıl yapıldığını biliyorsun. Nasıl yapıldığını bildiğin halde böyle göt kadar bir evde oturuyorsun, öyle mi?
Ben bu işin nasıl yapıldığını bildiğim için bu kadar boktan iş arasında yer almadım. O yüzden bu evde kalmak durumundayım.
Ya abi bırak Allah'ını seversen. Bütün menajerlere mesaj atıyorsun. Beni alın, beni alın, beni alın, alın beni, alın beni, alın beni diye. Artık onlar da bıktı, illa birkaç tane rol bağlayacaklar sana. Gerçi sen onu da beğenmezsin. Hayır, onu beğensen bile sen gider bir seti de beğenmezsin. Senin götün bayağı bir havaya kalktı abi birkaç gündür. Onu ben fark ettim yani.
Telefonlarıma da çıkmıyorsun. Niye götün kalktı senin?
Sen beni aramak yerine başka birini arıyor olmayasın.
Yok, götü kalkık Ertan Gülseren bir tek sen varsın abi. Dinamiti veriyorum abi sana. Bir erkek nasıl olur da futboldan anlamaz?
Erkek sanattan nasıl anlamaz asıl? Sen ondan bir bahsetsene biraz.
Ha öyle diyorsun yani.
Tabii.
E sen sanattan anlıyor musun ki?
Pek tabii ki.
Nesinden anlıyorsun sanatın? S harfinden mi, A harfinden mi yoksa direkt kelime anlamından mı? Nesinden anlayacaksın sen? Ne yaptın da konuşuyorsun yani?
Ben bir kere dövme sanatçısıyım, kara kalem sanatçısıyım, sinema sanatçısıyım, tiyatro sanatçısıyım. Peki ya sen ne sanatçısın?
Neden oyuncu olamadın abi?
Ben oyuncu oldum.
Şşş. Konuşma. Sen oyuncu falan olmadın. Hayal dünyasında yaşıyorsun. Gene ortalama bir gömme mevzusu ortaya çıkmış. Fark ettin mi?
Fark ettim ama çok da üzerinde duramıyorum. Benim biraz canım sıkıldı benim ya.
Niye abi? Seni çok gömdüm diye mi? <laughs> Falan diye.
Yok ya. <laughs> Gömsen ne olur, gömmesen ne olur. Canım sıkkın, niye sıkkın?
Niye sıkkın?
Ya aklıma eski sevgilim geliyor benim.
Eski sevgilin mi? Kim abi senin eski sevgilin?
İşte onu hatırlamıyorum. Abi çok mu fazla eski sevgilim oldu? Herhalde. Abi işte bu kadınlar ya.
Abi kadınlar da şimdi bir dakika benim yine dondurdun sen. Çok mu fazla eski sevgilim mi oldu dedim, benim beynim yandı gene. Kaç tane sevgilin oldu abi?
Ya bunların sayısını tutmuyorum ama son dönemde yaptığım muhasebi kayıtlara göre fark ettim ki
Muhasebi kayıtlara göre. <laughs>
hayatıma giren kadın sayısı hayatımdan çıkan kadın sayısından az. Bunun sebebi pandemi midir? İş yoğunluğu mudur?
Bak pandemi değil.
Bilmiyorum.
Pandemik.
Pandik. <laughs>
<laughs> Bazen seslerimiz üst üste biniyor, ben anlamıyorum.
Ham yam yam yam. Bir de tekerleme vardı. Al bu takatukuları takatukacıya götür, takatukulatmadan geri getir.
Ha. Abi o kadar kısa değil ki ama o. Al şu takatukaları takatukacıya takatuklattırmaya götür. Takatukacı takatukaları takatuklattırmazsa takatukacıdan takatukaları takatuklattırmadan al da gel.
Tek nefeste söyle. Al bu takatukuları.
Bu değil şu. Kafamı karıştırma.
Al şu takatukuları bu takatukacıya götür.
Dur yapacağım ya. Bir dakika dur. Al şu takatukaları takatukacıya takatuklattırmaya götür. Takatukacı takatukaları takatuklattırmam derse takatukacıdan takatuklattırmaları al da.
Siktir lan.
<laughs>
<laughs> Al bu takatukacıları takatukaları. <laughs>
Takatukacı. <laughs> Dur abi yapacağım. Dur.
Heh.
<clears throat> Say abi.
1, 2, 2, 2.
<laughs> Ya ben sikeceğim sayacağım sayıyı.
<laughs> Takıldım. <laughs> 1, 2, 3.
İnsan gibi say. Abi 3'ten geriye sayar mısın?
3'ten geriye sayayım.
3, 2, 1 kayıt gibi düşün.
3, 2, 1 kayıt.
Sikeceğim ama yani.
<laughs> Yaptık, yaptık.
Bak. Yani hayır, ne şartlar altında bunu bana yaptırtmaya çalışıyorsun? Dur tamam, tek nefes alıyorum şimdi. Al şu takatukaları takatukacıya takatuklattırmaya götür. Takatukacı takatukaları takatuklattırmam derse takatukacıdan takatukaları takatuklattırmadan al da gel. Bu da sana kapak olsun. Oh be.
Eski sevgili. Eski. Eskidendi. Çok eskiden. Eski sevgili. Bu benim eski sevgilim değil, bakma oğlum.
Ne bileyim abi.
<laughs> Bir kadın çizeceksin meselesini de çok abartıp bir kadını heykel haline de getirmedik.
Yani bu bir heykel değil zaten hani.
O bir heykel değil. O bir manken.
Yani o bir manken ama.
Oyuncu olmak isteyen bir manken.
<laughs> Evet, güzel, bu güzeldi. Şey diyeceğim abi, şimdi eski sevgilini unutamıyorsun ama hangisi olduğunu da hatırlamıyorsun. Genel olarak eski sevgililerini unutamıyorsun o zaman sen. Niye? Ya sen o yüzden mi programın çekim günü olmamasına rağmen bugün çekim yaptırıyorsun bize?
<laughs> Bir tık.
Nasıl bir tık? İkinci tıkı ne?
Sen de bir boka yaramadın be. Toparlayamadın kafamı ya.
Sen bizim kafamızı beynimizi yakıyorsun. Daha vardan haberin yok senin.
Kaç dakika oldu? Geçelim mi oma?
Neye geçelim mi?
Oma. Om yapalım belki. Om kafamızı toparlar.
10 mu yapalım?
Yapalım mı om? Bir tur om yapalım be. Om yapacaksın ya. Uzanacaksın. Ellerini açacaksın. Kendini doğaya, YouTube'un doğasına, eve, evrene.
Tamam hadi yapalım. Ne yapıyoruz abi şimdi? Ha.
Böyle hani kadın görmüş böyle om der gibi om om yapıyoruz.
Değil mi?
Öksürmüyor, öksürmüyor. Om yapıyorsun sen de katıl.
Bir dakika şimdi hangi parmağı hangi parmakla birleştiriyoruz?
Baş parmak, body parmağı. Body parmak hangisiydi?
Body parmak, serçe parmak abi. Bu baş parmak.
Serçe parmak. Bu baş parmak.
Bağ parmak diyor ya.
Baş parmakla pandemik parmağını.
<laughs> Pandemik.
<laughs> Pandemik parmağını birleştiriyorsun parmağı.
Orta parmak desek. Abi bir şey soracağım. Dur hazır buraya gelmişken. Tam böyle parmaklara girmişken.
Konuyu niye bozuyorsun? Ciddi ciddi bir şeye giriyoruz burada.
Ya bir dakika.
Sen de hiç ciddi muhabbetimiz olamayacak mı bizim ya?
Abi ama merak ediyorum yani. Sen daha tecrübelisin, sormak istiyorum. Merak ediyorum.
E sor hadi.
Bu yüzük parmağın ne sike yarıyor abi?
O yüzük parmağı yüzük takmaya yarıyor. Başka bir sike yaramıyor.
Ha şimdi yüzük parmağını al elinden.
Çok imansız. Aldım.
Tamam.
Hı.
Bir şey eksiklik hisseder misin?
Yani bir ufak hissederim.
Niye?
Yarın öbür gün evlenmeye niyetlensen yüzük takacak parmak yok.
<laughs>
<laughs> Ömrüm boyunca bekar kaldım. Orta parmakla baş parmağı birleştirip memeleri dışarı, kafayı da dik tut.
Orta parmağı birleştirdik baba. Evet. Bir dakika, gözleri kapatıyor muyuz?
Om. İster kapat ister aç.
Sen bir yap abi, ben bir göreyim.
Şuradaki ipneler dikkatini dağıtır. Kapat sen.
<laughs> Ya onlar sürekli bir şeyler çıkartıyorlar. Şuna gir buna gir diye. Oradan diyor ki nereden çıktı bu <laughs> o muhabbeti? <laughs> Nereden çıktı ben de bilmiyorum ama yapıyoruz işte.
Girsene amına koyayım.
Om.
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 Om. Lan bu ne saçma sapan bir şeymiş ya abi.
Om.
Dur yapalım tamam. Dur baştan yapabilir miyiz?
Om. Om amına koyayım om da.
Tamam aynı anda yapalım o zaman.
Hadi.
Om.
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 <laughs> Senin bir bok yapacağı yok.
<laughs> Abi bak bize om yaptırdın, bütün set dağıldı. <laughs> Senin yüzünden ara verdik. <laughs> Tamam mı? Ne oluyor diye.
Fena mı oldu? Azıcık cebimiz para görür belki.
Ya şimdi buradan şey mi veriyoruz yani ders? Om.
Niye? Elin gri tayt giymiş, yok şurasında bandana takmış karıları om yapıp om yapıp evrene bin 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 mesaj attırıyordu.
Şimdi.
Belki bizim de cebimiz dolar.
Bilmiyorum.
Dolar bak Allah söyletiyor. Aldığımız paranın değeri bitti.
Ne yapmak lazım?
Ulan hakikaten geçen yolda ben 150 lira buldum, sevinemedim ha. Bak paranın değer kaybettiğini buradan fark ettim biliyor musun? <laughs> İnsan sevinir de eskiden 150 lira buldu ya.
Ya sen var ya, biliyor musun öğrencilerin 150 lira için neler yaptığını? <laughs> Adamlar parayı elinde tutabilmek için.
Benim öğrencilik zamanımda 150 lira göremiyorduk ki zaten. Bizim açtığımız en babası 20 liraydı.
O zamanlar ucuz ama baba ya. 3 liraya 5 liraya yemek yiyorduk biz. Bize kapak olanlara ne yapacağız? Bir şey yapmak lazım. Bir şey yapmalı.
Evet, bir şey yapmalı.
Bir şey yapmalı.
Bir şey yapmalı.
Bir şey yapmalı.
Bir şey yapmalı. Hey! Bir şey yapmalı. Hey! Bir şey yapmalı. Hey! Adını en son 100 yıl önce duyduk.
Adını en son 100 yıl önce duyduk.
O şimdi her yerde.
O şimdi her yerde.
Belki bir kara veba, İspanyol ya da kuş gribi.
Belki bir kara veba, İspanyol ya da kuş gribi.
Adına her ne dersen de.
Adına her ne dersen de.
Bu yaşadığımız bencilliğimizin bedeli.
3 aylıktı.
3 aylıktı.
Sadece oyun oynuyordu.
Sadece oynuyordu.
Dora'dan rahatsız oldu.
Dora'dan rahatsız oldu.
Dora'yı yere vurarak katletti.
Dora'yı yere vurarak katletti.
Dora kim miydi?
Dora kim miydi? O 3 aylık yavru köpekti. Hayatı boyunca çalıştı, birikim yaptı.
Hayatı boyunca çalıştı, birikim yaptı.
Güvenip beğenip kendine göre bir ev aldı.
Güvenip beğenip kendine göre bir ev aldı.
Yılların birikimi olan evi başına yıkıldı.
Yılların birikimi olan evi başına yıkıldı.
Demirden çalan müteahhit daha çok kazanmalıydı.
KDV
KDV KDV. Gördük ki memlekette orta direk yan yatmış. Bir de KDV var ki hepten topu dikmişiz.
Köprüden pay aldıysan, Hasankeyf'te hissen varsa seni hiç ırgalamaz. KDV.
Çalışan hep düşünsün, ömür boyu sürünsün. Umurunda mı senin KDV? Ey deve oğlu deve, bir geçersen elime, selam tüm sülalene. KDV.
Ben bundan sonra abi konuşmayacağım. Bu bir şey yapmalı bölümünü koymayacağım ben bundan sonra. Ne diyorsun?
2 omm yapınca da geçmiyor.
Ya şimdi bak, adam diyor ki bunu yapmayın. Başınızı ağrıtırsınız, yakarsınız. Ya gelen mailleri gördün, öyle bakma yani şey yapmamış gibi. Ne bileyim abi ya. Bilmiyorum.
Babacım ben susamam ya.
Ben susmayı da tercih etmiyorum.
Biz devamlı bir şey yapacağız.
Kesin kesin yapacağız.
Daima kahrolsun bazı şeyler.
Bazı şeyler ama değil mi? Yumuşak değil.
Tabii bazı bazen.
Ne diyeceğim sana ya? Ben acıktım, sen acıktın mı?
Acıkmadım ama 10 bir tuhaf yaptı beni ya.
Bir köfte ekmek yiyelim mi?
Köfte ekmek değil de şurada balık ekmekçi var lan. Ona gidelim.
Ya ben köfte ekmek yiyeceğim.
Balık yiyelim acık.
Tamam sen balık ye, ben köfte ekmek yiyeyim, olur mu?
Oğlum fosfor gitsin kafana azıcık ya.
Ya bırak fosforu mosforu, hadi gidelim.
Hadi gidelim.